Facebook'ta bir tane araba grubuna üyeyim. O grupta sürekli şey diyorlar. Aslında bunu markaya atacaksın. Bak bakalım onların haberi olduğunda yapabiliyorlar mı? Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Biz Afrika'da kumda elmas ararken aslında bunu işte bilmem ne diamond'a atmak <laughs> lazım falan diye bir şey. Umrunda değilsiniz oğlum. Üçüncü dünya ülkesi. Kapitalizmin hiçbir şey umrunda değil lan. Umrunda olur mu? Sen atacaksın mesela araba markası. Araba markası şey diyecek. Ana bak lan ülkede bir haksızlık olmuş. Gidelim hemen markamız zarar görmesin. Görmüyor ki zaten. Görmüyor ki marka. Umrunda mısın markanın? Değilsin. Sen üçüncü dünya ülkesisin. Tanımı bu zaten. Bir üsküt sömürge. Afrika'da girdim dereye, kuma dandırdım, elmas çıkıyorum. Hey be, yok mu şu altın kelebekte solcular keşke çıksa da ödül almadan önce bir şeyler söylese de şu dünya düzeni bir değişse. <laughs> Ölüyor böyle. Keleşle taramışlar, Afrika'da darbe olmuş. İnşallah altın kelebekte Ezgi Mola bir şeyler söyler de bu zulüm biter.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten çözümü şeyde değil ya, altın kelebekte değil ya.
İşte herkes böyle derse falan.